Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte maçın oyuncusunda sürekli 1'e basacağız ve neler kazanacağız veya neler kaybedeceğiz göreceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz en son bu videoyu çekmeye çalıştığımda başarısız sonuçlanmıştı. Sanırım 34. adımda mı 35. adımda mı ne bug olmuştu arkadaşlar ve kartlar çıkmadı. Mecbur olaraktan maçın oyuncusundan çıkmak zorunda kalmıştık. O şekilde sürekli 1'e basarak devam ediyoruz. Bakalım neler kazanacağız. İnşallah kazanırız, kaybedeceğiz demek istemiyorum. Yine bir bug olmazsa güzel şeyler kazanabileceğimizi düşünüyorum. 6. adımdayız. Bir elmas aldık. 7. adımdayız. 2 tane ekstra zaman. 8. adıma geldik. 1134 altın. 9. adımdayız. 3 tane buz top. 10. adımda 1 mega alıyor muyuz? Kostüm paketi aldık arkadaşlar. 11. adıma geldik. 2 tane kariyer bileti. Çok güzel. 1319 altın. 13. adımdayız. 4 tane buz kale. 14. adımdayız ve sonunda bir kırmızı yedik artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani 14. adıma kadar kırmızısız geldik. Gayet güzel oldu. Şimdi birinci adıma basamayacağımızdan dolayı mecbur olarak ikinci kartı seçeceğiz arkadaşlar. Tekrardan birden devam ediyoruz. Haydi bakalım, bir de mega istiyoruz. 2 tane sıradan paket aldık. 16. adımda yine bir kırmızı yedik. Maalesef ki tekrardan 2'ye bastık. 6 tane ateşli şut aldık. 17. adımdayız. 9 tane elmas. 18. adıma geldik. 2 tane kazı kazan. 19. adım 11 tane elmas. Yavaş yavaş ödüllerimiz büyüyor tabii ki. Haydi bir mega. 15 tane yıkım lorduna kart aldık arkadaşlar. Bu da 30 elmas yapıyor. Fena değil ama mega çıksaydı çok daha iyi olurdu tabii. Evet, 21. adımda yine bir kırmızı daha yedik. 5 tane enerji içeceği aldık. Tekrardan birden devam ediyoruz. 9 tane klon kaleci. 16.000 altın, gayet güzel. 24. adımda 14 tane büyük kafa. 1 mega istiyoruz artık. 25. adımda 1 mega yakalayabiliyor muyuz? 1'e bastık. 3 tane kostüm paketi aldık arkadaşlar. 26. adımdayız. 14 tane ters yön. 27. adım 14 tane klon kaleci. 28. adımdayız. 15 tane zümrüt. 29'da 7 tane enerji içeceği aldık. Bu arada kırmızı için reklam hakkımızı kullanmadık. Eğer kullanamazsak bir maçın oyuncusu daha gireriz artık arkadaşlar. 30. adımdayız. Yine 1'e basmak istiyorum. Karakter paketi efsanevi aldık. Keşke sürekli bir yerine sürekli 3 yapsaymışız. Kaçtır? 3'te çıkıyor mega paket. Neyse bakalım, öyle de bir video çekebiliriz isterseniz ama bu videomuzda sürekli 1'e basacağız. 31. adımda 1'e bastık. Kırmızıyı aldık arkadaşlar. Ben reklam izleyip hemen geliyorum.
Evet, 31. adımda kırmızımızı yemiştik. 2'ye bastık. 9 tane enerji içeceği aldık. Yani sürekli 1'e basmak sanırım bizi zarara sokacak gibi duruyor arkadaşlar. Kayda değer bir ödül alamadık. Tabi 35 ve 40. adımın barajı da var. Bir kırmızı daha yedik 32. adımda. 33 elmas aldık. İnşallah 35 veya 40. barajda 1 mega yakalar kurtarırız arkadaşlar. 34. adımdayız. Yine bir kırmızı, gider ayak kırmızılar artmaya başladı yani. 47.000 altın güzel diyebiliriz. 35. adımdayız arkadaşlar. Şuradan 1 mega aldık mı? Keşke 3'e bassaymışız ya. 36. adımdayız. 14 tane kariyer bileti aldık. 37. adımda 26 zümrüt aldık. 38. adımda 14 tane enerji içeceği. Gider ayak bak bir kırmızı verecek arkadaşlar. 1'e bastım. Vermedi. Şaşırttı. Cidden şaşırttı. Normalde hep 39'da verirdi kırmızıyı. Bu sefer vermedi arkadaşlar. Evet, 40. adımdayız. Son baraj ve son adım. 1 mega istiyoruz artık. Mega çıkmazsa cidden zararda olacağız. Haydi 1 mega. Yok arkadaşlar, mega paket çıkartamadık. Onun yerine 4 tane efsanevi karakter paketi çıkarttık. Aslında çok fazla kırmızı yemedik açıkçası. Ortalama değerde bir kırmızı yedik. Ödüllerde 4 karakter paketi efsanevi güzel oldu. 41 zümrüt güzel oldu. 69.000 altın güzel oldu. Yani onun dışında elmas'ta işte 110 falan kazandık. Yani zararda mıyız? Pek zarardayız denemez aslında. Yani hemen hemen zararla kar arası bir şey yani. Ortalama bir durumdayız. Sıradan paketimizi açıyoruz. Evet. Yine bir sıradan paketimiz var. Seni de açalım biz hızlıca. El Turco'ya yetenek aldık. Kostüm paketinden sanırım 4 tane vardı yanlış hatırlamıyorsam. Zaten bir adımda 3 tane çıkartmıştık herhalde. O şekilde. 16 elmas. Bu 3. kostüm paketimiz. 16 elmas da buradan aldık. 4. kostüm paketimizi açıyoruz. Yıldırım forma 14 elmas. Karakter paketi sıradan. 12 elmas da buradan aldık. Karakter paketi efsanevilere geldik arkadaşlar. Toplam 4 tane karakter paketi efsanevimiz var. 36 elması buradan kurtardık. Bakalım buradan ne alıyoruz? Mavi ejderi, pardon ne mavi ejderi ya? He. Yandaki mavi ejderdi herhalde. Mavi ejder diye karakter mi vardı unuttum ama. Ruh avcısı ve 40 elması aldık. Üçüncü karakter 3 mü 4 mü hatırlayamadım. Hepsini Astro Robot'a verdi ve hepsi de elmasa dönüştü arkadaşlar. Son karakter paketi efsanevimizi de açıyoruz. Sultan'a kart aldık. Ruh avcısına kart aldık ve 16'da elmas kazandık. Yani elmasımız tekrardan 10.000'in üstüne çıktı.
Düştü mü çıktı mı artık? <laughs> Yani az önce düştüydü, şimdi çıktı arkadaşlar. O şekilde. Geçen video Kubit'le oynayacağım dedim. Kubit'le oynamayı unutmuşum arkadaşlar ya. Sonradan yorumlarda birisi sert bir dille ifade etmiş. Hani Kubit'le oynayacaktın falan filan diye. Telafisini bu videoda yapalım arkadaşlar. Kubit'le oynayalım bakalım. Zaten hani Kubit'le Hüküm Lord'un arasında çok bir güç farkı yok şu anda. Sanırım 2-3 güç farkı var. Hüküm biraz daha önde oluyor. Bu şekilde bakalım karşımıza kim geliyor. Sanırım bot geldi arkadaşlar. İnşallah bot değildir. Evet, bot değilmiş. Durmadan küfür ediyor. Küfür emojisi yolluyor yani. Haydi yerden, havadan. Bot olmadığını nasıl anladın diye soracak olursanız belki bilmeyenler vardır. O yüzden açıklayayım isterseniz. Öncelikle seyirci sayısı botlardaki kadar az değil arkadaşlar. Yani türbünleri neredeyse full. Öyle olunca bot olmuyor. Ve botlarda genelde 6 tane özel olur. Rakibimizde 7 tane özel var. Bu arada adam bizi yenmesin arkadaşlar. <laughs> Eyvah, oyun dondu. Haydi bir gol atalım artık lütfen. 1-1 yani 40 saniyedir bir gol atamadık ya. Yerden atıyorum, havadan atıyorum. Yok, yemiyor. 2-1 oldu arkadaşlar. Ulan haydi bir gol artık. 2-2 yaptık. 38 saniye var. Ben mi berbat oynuyorum, rakip mi çok iyi? Anlayamadım. 3-2, ben bu golü nasıl yerim? Çok güzel 3-3 yaptık. Eyvah, az daha yiyordum. Çok güzel 4-3. Öne geçebildik sonunda. Hayır, zıplayamadım. 5 geliyor mu 5? 5 yapalım daha garantilenmedi arkadaşlar. Daha 2 fark var. Hayır, bunu yemeseydik. Farkı açmamız lazım. Haydi. Haydi artık 6-4. 16 saniye var. Bu rakip kesin son anda özel basacak arkadaşlar. O yüzden temkinli olmak istiyorum. Özellere karşı. Haydi 7-4, çok güzel. 3 farka çıkartabildik. 8-4. Biraz MS var ama sıkıntı edecek kadar değil. Sıkıntı çıkartacak kadar değil. Evet, 9-5 ve maçımız bitti arkadaşlar. Yani bir çılgın çılgın zombi demişim ya. Zombi samurayın bu kadar zorladığı fazla olmamıştı beni. Cidden zorladı. Küfür emojisi falan atmasa iyi oynuyor aslında da. Yani yaptığı etik dışı bir hareket tabii. Yapacak bir şey yok. Kubit'le ilk maçımızı kazandık. Bu MS neden giriyor şu an anlayamadım. Wi-Fi'den bağlanıyorum. İnternetimiz normalde güzel. Hatta ben evde çektiğimden daha güzel. Yani evde video çektiğimde Daha doğrusu şöyle diyeyim. Videoları evde daha geç bir zamanda yüklüyordum. Upload'ı falan çok düşüktü evimdeki internetin. Şu an biliyorsunuz öğrenci evinde kalıyorum. Buradaki internetin daha iyi olması lazım. MS lütfen girmesin artık o yüzden. Yine Kubit'le maç yapıyoruz. Karşımızda Kraken var arkadaşlar. Bir gol atalım şu Kraken kardeşimize. Oo, 2x kullandı. Şöyle biz de ya 2x'imizi kullanamadık arkadaşlar. Çok kötü oldu. Büyük topu inşallah çok uzun sürmüyordur. Atalım şu golü. Atalım. Haydi, haydi bitsin artık ama büyük top. Neyse bakalım 2-1. Buzlama artı 2x golümüz çöp oldu resmen ve rakibimiz ya topu aldım kendi kaleme arkadaşlar, attım resmen ya. Özelleri berbat bir şekilde kullandık. Rakip de iyi kullandı ama. Neyse alacağız biz bu maçı. Aa, klon kaleciye gol attık. Garip bir şekilde. Az daha yiyordum. Yerden çok güzel 2x attık. 4-4. Mükemmel arkadaşlar. Evet, büyük kafayı kullandık. Bu golü dodge'layacağız inşallah. Fazla ileri açılmak istemiyorum ama hakem de bir yandan uyarı veriyor. Şunu atalım kanka biz. Çok güzel. 5-4. Şunu da şöyle bir atsaydık. Top gel artık. Gel artık. Atalım. Atamayacağız. Büyük kafayla gol atamıyoruz. İkinci büyük kafamızı kullanalım. Yine atamazsak cidden rezalet olur. Sonunda atabildik arkadaşlar. 6-4 maçımız. 7-4 yaptık. Çok güzel. Son 5 saniye var. Maç 7-5. 1-0. Maçımız bitti arkadaşlar. Bu maçımızı da kazandık. Yani başlarda özelleri kötü kullandım. Rakip tam tersine çok güzel kullandı özellerini. O şekilde ama sonradan biz de özellerimizi güzelce kullanarak öne geçtik. Videomuza bakalım. 11 dakika olmuş arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Bu nasıl bir teklifmiş ya? Sadece arka plan değişmiş. Normal bir teklif. Cebini doldur. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kapatamadım.